Sıradaki oyunumuz küçük oyun. Küçük oyun yörede genellikle erkekler tarafından oynanır. Oyunumuz üç bölümden oluşmaktadır. Birinci bölüm çevirme, ikinci bölüm bindim atın birine, üçüncü bölüm kıyıdan. Çevirme bölümü üç zamanlıdır. Sol ayakla başlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi diye otuza kadar saydıktan sonra dairenin gidiş yönünün tersine dönülür, yükselerek çökülür, sağ diz vurulur, kollar düşer. Basıp kalkarız, dairenin merkezine doğru ikinci bölüme hazırlanırız.
Sol ayakla başlar. Gezinme bölümünde otuz adım alınarak bir tur dönülür. Ezgi serbest zamana döndüğünde çift ayak üzerinde yükselip çökülür. Sağ diz yere vurulup dönerek kalkılır, daire merkezine dönülür.
Oyunumuzun ikinci bölümü bindim atın birine dört zamanlıdır. Birinci bölümde kaldığımız pozisyondan sağ ayakla başlarız. bir, iki, üç, dört.
Dairenin içine dönükken sağ ayak içeri basarak başlar, sol ayak geriye çekilir, basılır. Sağ ayak dize kadar çekilir, basılır. Sağ ayakla sekme yapılır, sol ayak basılır, sağ ayak dize kadar çekilir. Kol pozisyonları ise şöyledir. Sağ kol öne hamle yapar, sol kol vücutta döner. Sağ kol aşağıdan dönerek omuz hizasına gelir. Kollar omuz hizasında açılır.
Bindim atın birine bölümünün ikinci figürü. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört.
İlk iki adım birinci figürdeki gibidir. Üçüncü adımda sağ ayak sağa basarak sol ayak geriye çekilir, sağ ayak üzerinde sekilir. Sol ayak sola basar, sağ ayak geriye çekilir, sol ayak üzerinde sekilir. Üçüncü adımda vücut belden kırıkken kollar omuz hizasında dirseklerden kırıktır.
Bindim atın birine oyununun üçüncü figürü. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Sol ayak öne atılır, sağ ayak üzerinde sekilir, sol ayak geriye çekilir, sağ ayak öne atılır, sol ayak üzerinde sekilir.
Figüre başlarken kollar karnın altında çapraz birleştirilir, sekme ile omuz hizasında açılır.
Sağ ayak başta olmak üzere dairenin merkezine iki adım alınarak birinci figüre geri dönülür. bir, iki.
Daire merkezine doğru sağ ayakla başlayıp iki adım atılır. Sol ayak basılır, sağ ayak havaya kalkar. Birinci figüre dönülür.
Oyunumuzun üçüncü bölümü, kıyıdan bölümüne, ikinci bölümün birinci figüründen geçilir. bir, iki, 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 bir, iki.
Kollar omuz seviyesinde açık, vücut daire içine dönüktür. Sağ ayak gidiş yönüne basar, sol ayak sağ ayağın arkasına gelerek devam eder.
Kıyıdan bölümünün ikinci figürü. bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki.
Ayaklarımız birinci figürdeki gibidir. Daire merkezine doğru girilir. Kollar sol kol avuç içi, sol omuz seviyesinde dirsekten kırık, sağ kol vücudun yanında açıktır. Bir tur dönülerek birinci figüre geçilir.
Oyunumuzun finali için birinci figüre dönülür ve final verilir. bir, iki, bir, iki, hey.
Finalde sağ kol önde ve yukarı biter.